Aynen dostlarım, herkese tekrardan selamlar. Yine bir rappelz akşamıyla birlikteyiz. Şimdi hızlıca bir yayınımıza tabii ki başladık. Ne yapacağız bugün? Güzel planlarımız var. Keyfimiz yerinde, modumuz yüksek.
Tane class var. Üç tane class'ın da farklı şeyleri var ama temelinde hepsi aynı.
Nur. Yani haklısın kardeşim.
Ben şeyi de merak ediyorum. Bu e, şey basıyorsun ya. Oracle'da e, ismini unuttum. Yeşil simgeli bir adam var. Guardian Angel. Bunu basıyorsun ya.
Guardian Angel. O eskiden permaydı o, hatırlıyor musun?
Yani.
Eskiden sınırsız.
S- Sıfırlanabiliyordu.
Evet.
Sınırsızdan kastın ne oluyor?
Söyle.
Şöyle cooldown'u bitmiyor. Üzerinde mesela y- otuz saniyelik buff atıyor, tamam mı? Ee, otuz saniye içerisinde cooldown'u geri geliyordu.
Ha, şu anda şey o altı yedi dakika yani düşüre düşürebilsen en fazla beşe falan düşürürsün.
Kaldırdılar onu ya. Zaten kaldırdılar onu.
Şu mevzu şu. Ben şunu istiyorum onda. Ben onu bastığım anda hani nasıl öldüğün zaman Frankenstein Potion'la mı kalkmak istiyorsun, Godmother'la mı diye soruyor ya sana. Abi onda ba- ba- bana bir bekleme süresi versin. Ben şimdi onu atıyorum. Çok güzel. Bak çok güzel. Tamam mı? Diyelim ki P K'da öldüm. İki, iki ihtimalde söyleyeceğim. P K'da öldüm. Adam beni öldürüyor. Bir buçuk saniye sonra bir daha geliyor, bir daha öldürüyor.
Bir daha zınk.
Hani ben bak Godmother kullanırken sen kendini hazırlıyorsun. Diyorsun ki şöyle bir kendine bir üç dört saniye veriyorsun. Dur ben bunu hangi skill'le karşılık vereyim.
Keseyim. Aynen.
Saniyesinde kalkıyorum, bir daha ölüyorum. Daha kötü bu sefer.
Ya da satlı basmak için şey e, zaman kolluyorsun. Adam bir ileri gitsin gelsin diyorsun.
A- Aynen elinle mouse'un mouse'unu skill bar'a götüreceksin saklı için.
Satlı basıyorsun.
Vaktin yok. Bu bir. Hani ya b- ondan geriye saysın. Hani böyle bir şey yapsın. Ee, ya da desin ki sana şeyle kalk. Bu bir. İkincisi bu bir de şeyde de böyle oluyor. Mob'un içerisinde. Diyelim ki Devildom'da bu oluyor. O şeylerin, gladyatörlerin içerisinde seni kesiyor. Ölüyorsun. A- İçinde bir daha spawn oluyor, bir daha ölüyorum. Geçen öyle oldu. İki defa arka arkaya kalktım, onların içerisinde doğar doğmaz bir daha hasar yedim, bir daha öldüm. Anlamı kalmıyor. Bir anlamı kalmıyor ki bu şekilde olursa. Şuna en azından bir, bir gecikme süresi versinler.
Yani evet.
Ya da desinler ki e, şeyle e, bu bu
Kral.
Yıldız ya.
şeyle kalk.
Yıldız stili. Bu yıldız var ya hani e,
Aynen.
Aura.
Kal. Aynen aynen.
teleport olduğunda.
Star buff.
Geldin s- şey Star buff, Star buff'ı verecek. Sen de atak yapamayacaksın. O da atak yapamayacak.
Aynen. Direkt pasif koruma aslında yani.
Ama bir, bu da bir yandan şey adama hazırlık süresi vermiş oluyor.
Ya bir de benim
Karşıda hani bir adamın e, şöyle söyleyeyim.
kesinlikle öyle.
Karşı taraftaki adam biraz dezavantajı düşüyor. Bir yandan da basmış olduğu item de evet basmış olduğu item de
Abi düşürsün o her dakika on saniyede bir basamıyorsun ki sonuçta ona altı dakikada bir cooldown'u var. Yan çarınla kendine basacaksın.
Hı.
Zaten hani o kadar avantajlı bir şey değil. Bir kerelik kullanılacak bir şey o zaten.
Yani baktığında yani bu da doğru. Ama yani şimdi en büyük sorunu konuşmuyoruz biz. <laughs> Bununla ilgilenen ekibin hiçbir şey yapmaması. <laughs>
Abi bir şey söyleyeceğim.
Abi,
Siz e, hangi dönemlerine denk geldiniz? Abi böyle bütün dönemlerine denk geldiniz mi bilmiyorum ama şöyle söyleyeyim.
Evet evet. Ben geldim oğlum.
Level dergisine e,
Evet, kod vardı.
kod veriyorlardı.
çıkmış o Level dergisindeki kod olaylarından
Kod çıkıyordu.
Evet.
bir tek o zaman bir tek o zaman Rappelz'in altın dönemleriydi. Ondan sonrasında bir daha da kimse umurunu, umuruna katmadı.
Söyleyebileceğim bir şey var. Ben o oynadığım zaman da U F O'ya e, ışınlandığım anda bilgisayar alev atıyordu. Dö- dönemiyordum. beş altı F P S'te ilerleyebiliyordum.
<laughs>
O kadar kalabalıktı.
Evet evet.
Oyuna adminler geliyordu.
Oyunu saldır edin.
E, G M Burak'tı ismi hatırlıyorum. Şey ismi G M Burak değil de adamın adı Burak'tı. Çıkartamadım ama şeyini, nickini. Bu adam arada bir geliyordu. Millete şey falan atıyordu. Atıyor musun? Kimse de şey yoktu. Şu an mesela atıyor World Buff falan. Onu G M atıyordu. G M bilmem kim.
Hı, evet. C S N C M atıyordu hani.
G M Raxia mı neydi öyle bir şey tam hatırlamadım.
Aynen.
E, dünya buff'u attı falan diyordu. Onu herkes şeydi. G M lütfen dünya buff'u at falan derdi. Bir de boss çağırdı Ufuk Köprü'nün oraya.
Kral Kral B D O diyorsun da yani B D O'nun da ben hani oynadığım kadar dört gün deneyimlediğim kısmını söylüyorum.
Onları keserdik.
Yani R basıyorsun. Hadi mekaniği çok iyi diyelim. İlerideki yani endgame'inde, cartında, curtunda. Bunu eleştirmek için söylemiyorum ya da Rappelz tutkunu olduğum için söylemiyorum. Ya da Rappelz oynadığım için de söylemiyorum. Ben elli beş levele kadar sadece R bastım. R, yani sadece R tuşunu
Burada, burada şey var ya. Ama bu da şuna denk geliyor. Bizde de Master Quest yapana kadar ona git. Hani şuna tıkla. E, Hector biyografisini bul. Bir kısma kadar haklı.
ama mob kesiyorsun. Ama gidip orada bir-
Abi bir basıyorsun, bir basıyorsun, sadece bir basıyorsun. Ata bir alıyorsun, bir basıyorsun.
Kötüymüş.
yani püf, aynı şey değil ya.
Şu anki hali en azından öyle.
Yani abi, bir,
Ya bak ne olacaktı mesela biliyor musun? Geleceksin abi. Ee, tank mesela.
oğlum mesela ışınlanmak için yüz yetmiş tane görev yapıyorsun.
Ta- tankların abi tankların eskiden partilerden banlanma sebebi neydi?
Oğlum mesela ışınlanmak için yüz yetmiş tane.
Mesela ta-
Evet.
Fazladan yanlışlıkla bir tane mob çekti, partiyi yatırdı diye anlıyor adamlar banlıyorlardı.
Ra- Rappelz'de değil mi?
Tabii canım öyle şey mi olur?
Ya banlıyorlar derken şey yani e, partiden
Atıyorlar.
Parti almıyorlardı.
atıyorlar. Parti diyorlardı ki abi senin tanklığını beğenmiyoruz, almayacağız seni.
Hmm, eskiden be- belli başlı isimler vardı. Tanklığı çok iyi. Healer'ı çok iyi.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ee, bu şeyi hatırlamaz mısınız ya? Adamlar birbirlerini ya bir sekans vardı, bir ritüel gibi bir şey. Adamlar biliyordu, geliyordu mesela, tamam mı? Kendisinde olan buff'ı basıyordu topluluğun içerisinde. Topluluğun içerisinde buff'ı olan, buff skill olan herkes orada bir an buff atmaya başlıyordu. Ondan sonrasında o yarım saat içerisinde herkes koştuğu yere koşmaya çalışıyordu.
Rappelz'de. Hı. Evet çünkü e, Çünkü parşömen yoktu.
Map tab'a mı Koşacaksın, şeye mi koşacaksın?
Hatırlıyor musun? Çok iyi hatırlıyorum. Çok iyi abi.
Parşömen vardı da ki- kimse kullanamıyordu. Öyle ulaşılabilir bir şey değildi yani.
Eskiden pet class'ların tam leveli beşti. Diğerlerininki bir level'dı. Diğer
Hı hı.
Hı hı.
oynayanlarınki. Herkes pet class'lara şey veriyordu. Boş kartlarını, halkma kartlarını veriyordu.
Tamam. Oğlum kutsal
Abi bir mısın falan diye.
G M'li stameciler vardı abi.
tameciler vardı. Aynen.
G M'li stameciler, G M'ler, G M'lerin onaylamış oluyorlardı ama çok inanmıyordum ben.
Evet.
Şey diyorlar hani güvenilir, çalmayan. Mesela Ejder'in tuttu abi, tamam mı?
Evet, böyle bir şey deyince kafamda canlandı güvenilir e, şey G M onaylı falan gibi.
Ha, Ejder'i, Ejder'in tuttu ama mesela Ejder'in verdin boş ejder, ejder kartını adama. Senin ejderin tuttu. O adamı o adamdan alabileceği hani ne yapsan alabilirsin. Alamazsın ki. Adama vermişsin.
Ne yazmış?
Yasal olarak da bir dayanağı yok oyun içinde.
Şu an piyasada oynayacak iki var var aktif olarak WoW ve B D O.
He.
Guild Wars'ı da koy kanka. WoW'un da kanka grafikleri ya çok pastel ya. Pastel pastel.
Kanka WoW iyi.
Yani ben bence
Ama sadece ne biliyor musun? Ben e, WoW'a mesela başlamaya falan neden dolayı hiç gözüm yemiyor? Şeyden dolayı. Bakıyorum abi, tamam. Öğrenecek milyon tane şey var. Milyon tane. Hani boss mekaniklerinden falan bahsetmiyorum.
bu arada WoW'un içeriği bitmez. E şu N P C'lerin bir...
Şu item bu item.
Evet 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 evet. Kesinlikle bu arada katılıyorum. <laughs> Katılıyorum.
Oyuna da şey gerekiyor ya. Bu Black Desert'ta falan var ya, ustalık gö- bir şey ne deniyordu ona? Yani balıkçılık yapıyorsun, demircilik falan yapıyorsun. Bir şeylendirmesi vardı.
Meslek mi?
Meslek. Bence bu oyuna da bir takım şeyler gelse, mesela örnek veriyorum, örnek vererek söylüyorum. Dün ben e, Alp biliyor, şey bastım, yirmi beş küp bastım. üç bin tane paslanmazdan sadece altı tane strike küp alabildim. üç bin taneden. Satsam ki sattım dün, sonra gittim bir şeye sattım. Pazarda sattım. yüz yirmi beş M'den alıyorlar bin tanesini. Hani ben orada üç yüz elli M'lik şey al, e, e, yaktım ve sadece altı küp alabildim. Halbuki satın almaya kalksam tanesi beş altı M'de. Tamam mı? Şimdi bunu şunu anlatmaya çalıştım. Niye böyle bir şeyi söyledin diye. Bu meslek olsa mesela bunu çok yapan adama şey olsa hani ilk başta çok yaksın. on bin taneye beş tane altı tane alalım. Ama sonradan bu adam bastığı zaman yüzde doksan yedi yüzde doksan sekiz doğruluk çıksın. Bazı şeylerde gelişmek için. Ama adamın mesleği buna benzer şeyler, hani mesela sadece enchantment olsa bu adam mesela hep bunu yapar. Şeyde çünkü böyle oluyor. Black Desert'ta falan genelde adam böyle. Adamın işi sadece ot toplamak, pot yapmak. Level çok yükseliyor. Siz onu benden daha iyi biliyorsunuz. Ben sadece yüzeysel biliyorum. Ee, ben ya- ben yapmaya kalksam, sıfırdan başlasam o adamın yakınına bile yaklaşamam. O adamın skill'lerine göre. Ya da ağaç kesiyor, bilmem odun modun şey yapıyor ya. Level daha fazla atıyor.
Hı hı.
Burada mesela bu olabilir.
Farmın tek yönü mob kesmek olmamalı diyorsun sen. Bence haklı. Okey. O okey mesela.
Ha ben mesela şu oyunu sevmiyorum. Bak ben Black Desert oynarken Mustafa ilk gün söylemiştim. Ben Black Desert'a geldim. İlk açtığımda oyunu Deniz haritası vardı. Deniz vardı. Denize gittim, bir tane kayık aldım. Bütün gün balıkçılık yap. Bak iki yüz kırk saat diyor. Ben topu topu beş saat oynamamışımdır hani bilgisayar başında böyle. Abi, balıkçılığa bırakıyordum. Böyle bir yandan balık malık yapıyordum. Bir daha bulamadım. O oyunu sildim. Ne yaptıysam denize gitmenin yolunu bulamadım ve kafamı çok açtı oyun. Nereye gideceğim, ne yapacağım, başlangıç görevlerini geç diyorsun, geçemiyorsun falan filan dedim. Neyse ben bunu oynamayacağım. Ama o süre zarfı içerisinde oyna o beş saatlik süre içerisinde oynamaya kalkıyorum abi, oyundan zevk almadım. Bu sefer dediğim gibi oraya gidiyorum. Bir karı orada bir cin gibi bir şey çıkıyor. Seni bir yere götürüyor. Otomatik git diyorsun.
He, şey diyorsun.
Kendi gidiyor. Sonra dedim ki ben bu oyunu oynamıyorum ki.
Aynen aynen.
Ben bu oyunu izliyorum sadece dedim.
He, aynen. Ben mesela Rappelz oynatıyor ama kanka bir basıyor diyorsun ama Rappelz oynatıyor ki sana.
Oynamıyorum yani.
Ben burada yanılıyor muyum onu söyleyeyim bana. Ben de onu merak ediyorum.
Abi yanılmıyorsun. Bak şu anda biz burada farm falan atıyoruz da. Bir de ben şeyi de sevmedim. Orada maksimum level altmış falandı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika. Bir şey lafınızı burada çok balla bölmek istiyorum şimdi.
Yok estağfurullah, buyur.
Ama şöyle bir şey var. Mesela şu an yirmi levellik kask var ya hani iki buçuk T'ye satılan.
Evet, Wood. Wood.
Wood, Wood kask yani iki buçuk T'ye satılıyor ve bu hani attığınızda bir buçuk iki günde maksimum gider bu arada. Ve yirmi levelde bunun farmını yapabilirsiniz. Yanınıza yüksek bir tane şey alıp <laughs> level pet size X P gelmeyecek şekilde. Mesela oyunun ticareti yok. Yani takas atamıyorsun bir insana. Ben oğlum bu oyundan dokuz yüz B kasarken bir yirmi günde Siraç hatırlıyorsun.
Ha, sen Black Desert kelimesini kullanmadın.
Bir,
Ben onu oynadığım için biliyorum. Black Desert'ta bunun takası yok demedin.
bir dakika. Hı.
Ama anladım ben demek istediğini.
Bir şey e, şimdi şöyle bir şey var. Burada hani adamlar oyun içi belki şeyi cash satışını engellemek için böyle bir şeye gitmiş olabilirler. O çok ayrı da. Bir Siraç hatırlıyor musun? yirmi iki günde mi ne dokuz yüz B kastım ben.
Evet.
E, sen şey yayınlarımda hani şey e, Discord ekibiydin zaten. Sen Eren. Ben bu arada Eren'i altı yedi kere aradım.
Evet.
on gün arayla. Eren açmıyor telefonları. Sen aradın mı hiç?
Eren öldü abi.
Hiç konuştun mu?
Ölmüştür abi.
Aa, ne bileyim adamı ben birçok kez aradım. Açmadı. Yani normal hani nasılsın diye.
Abi müsait olmuyor o kolay kolay şey e, yoğundur işleri.
Abi ben üç bak şimdi on günle tamam mı? O hani üç beş gün arayla tamam mı? üç dört kere farklı saatlerde aradım. Adam geri de dönmedi. Mesaj attım ona da geri dönmedi.
Açmak zorunda mı birader?
Açmak zorunda değil oğlum ama ne yapıyorsun yazdım lan. İnsan bir döner amına koyayım.
Abi ilgim mi?
Yani ya aynen ilgi orospusuyum ya. Aynen. İlgi bir <laughs> Allah Allah.
Tamam abi. Olmasın bir daha.
Bence hani bilek.
Eğer Black Desert'ta yapıldığı gibi burada eğer o takas sistemi iptal ettikleri anda oyunda olan üç tane oyuncuyu da kaybederler. Ben direkt kapatırım abi. Yan çarımdan bir şey bile aktaramıyordum ben. Dedim bu çok saçma bir şey. İtem basmıştım, bir şey yapmıştım.
Hı.
Ee, ama dedim şunu hani yan çarı açayım onunla oynayayım. Atamıyorsun bile. Öyle bir şey mümkün değil.
Evet, ben, al, mesela bankana ba- banka aktarılıyor galiba ama banka aktarılsa ne olacak yani banka aktarılmıyor değil mi?
Abi ticare, ticaretin bir noktada herhangi bir şekilde exploitler hariç engellendiği hiçbir oyun
Yok.
İlerleyemez.
Tutmaz.
İlerleyemez.
Ne bak şimdi Rozmak
Abi zaten
Abi Türk mü Türk milleti
şey almış. Bir dakika bir
ticaret için
ben
dakika.
yapıyorsun abi.
mesela bak ben mesela etimle kemiğimle ticaretten nefret eden bir adamım.
Chat'e bir yorum gelmiş.
Ben ben farm ben ben farmımı atarım ama al satış ya şöyle söyleyeyim.
Ben de bayılırım mesela.
Bana mesela şu şekilde bir opsiyon da sunsun. Gelse desek desek mesela Rappelz e, bir tane retail price belirlesin, tamam mı, iteme ortalama üzerinden. Bir tane de e, silahlar falan filan için söylemiyorum, o farklı. Genel böyle ham madde için. Bir tane retail price ayarlasın.
Bir dakika, chat'teki yorumu okur musunuz bir? Chat'teki yorumu okur musunuz?
Ne yazıyor abi?
Ya okuyun abi. Siz yani şu an çünkü o, o şey bir oyun hakkında konuşuyoruz. Netleşsin mesela konuşulan şey. Sonya Rose
Bir saniye.
B D O'da mesela çoğu şeyi senin trade atmanı istemiyor.
Ne yazmış?
Trade sistemi olmasa oyun bot kaynardı bence Rappelz'deki gibi. Banka hakları.
Yok abi burada burada bot kaynama falan yok.
bot kaynar mıydı?
Adam evet tamam dört tane beş tane çarı yanına alıp günlük görev yapıyor. Onun karşılığında Marduka coin bilmem ne bir şeyler kasıyor. Ama o öyle ya da böyle oyuna ticaret yapıyor. Çünkü oyuncu sayısı az olduğu için item yok. Yani piyasada item yok. Aradığın zırhı, silahı, crossbow'u bulamıyorsun. Bulabilmen için birilerinin fazlaca oynayıp onu oynayıp bırakmış olması lazım.
Ben
Ben ona çok karşı değilim.
işte şunu söyle, söylüyorum mesela. Gelsin mesela e, açık arttırmacının yanında bir tane de N P C olsun, tamam mı? Des- Ham madde ham madde satıcısı falan, ham madde alıcısı gibi bir şey olsun.
Mesela çok güzel bir şey söyleyeyim size. Paslanmaz çelikleri bize tanesini örnek vererek söylüyorum. İşte on M'den alsın toplasın. Biz gidip de oyuncuya satmaktansa ha, oyuncu daha fazlasını teklif etsin bize. Desin ki on beşe ben alırım senden. Ama ben quick hızlıca satmak istersem yedi farmına ma- mahkum kalıyorum abi. Yalan mı?
Abi işte e, ben benim dediğim bay pazarı gibi ama bay pazarının auction'da olan versiyonu gibi.
Kanka Roa bir şey söyleyeceğim. Bak. Hmm.
Hani insanlar gel insanlar gelsin. Ben mesela dediğim gibi hani çok fazla hani kaynak toplamayı severim. Ama ben bu kaynakların işte ne kadar ediyor, ne ediyor, ne yapıyor, kim alır, kim almaz.
Evet.
Ben bunlardan nefret eden bir adamım. Gelecek tamam mı?
Black Desert'ta o vardı sanırım. Böyle bir şey satmaya kalktığın zaman ortalama fiyatını sana orada yazdırıyordu
He,
Evet, en yüksek seviye en altı var.
ama bir de orada şu sevmediğim en kötü şey de şu. Limitte koyuyor sana. Bunun altına ve bunun üstüne satamazsın diyordu.
Bu arada
tamam abi
Ben dedim ki lan
şey
ben okeyim buna.
belki satmak istemiyorum. Belki fırsatçıyım.
abi chat'i de okuyun bir yandan bu arada yorum yaparken.
Ha işte abi bak öyle.
Yani ustalık
Okuyorum okuyorum.
Ben okuyamıyorum abi.
mesela Roa'da bot var diyorsun. Roa'da P K açılıyor. Kes bot varsa mesela, anladın mı kral? Ha bizim klanda P K yasak ama orası ayrı. Zaten bizim klanda olduğun için bunu söylüyorum. Git kes. Ondan sonra yetkilerden var.
Abi Rosmax'ın söylemiş olduğu şey e, anladım ben onu.
Git kes. Hani P...
Adamın demiş olduğu şey mesela Ergon Set'in çıkmış olduğu yerde ustalık görevini yapamıyordun, anladın mı?
Ha. Evet evet.
Evet evet.
Library'de.
Ama onu şey yaptığın zaman e, Discord'dan official'dan bildirdiğin zaman modlar onu şey yapıyor, banlıyor.
Direkt banlıyorlar bu arada.
Abi banlıyorlar eyvallah ama Sonuç olarak ona bir dönüş süresi var, o var, bu var.
Ama modun da görevini yapması lazım yani. İhbarla değil de bakması lazım. Metin ikide falan böyle e, G M'ler birinci, ikinci köylere bir anda gizli saklı olarak ışınlanıp da gördüğü anda seni atıyor.
Geziyor.
Sistemde böyle bir tespit etme botu yok. Kendileri de itiraf ediyordu. Yani biz diyordu şey diyordu gece rastgele
Arkadaşlar bir yanın daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için, bize katıldığınız için teşekkür ederim. Verdiğiniz tüm desteklerden dolayı herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. İyi geceler, hayırlı sabahlar ya da görüşmek üzere. Alp ve Caner'e de ayrı ayrı teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar söyleyeceğiniz bir şey var mı?
İyi bakın. Çok teşekkür ederim.
Her şey için.
Allah'a emanet chat. Yarın görüşürüz.